Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız üzere topraksız tarımla ilgili videolarımız vardı. Bunların içerisinde neler? Topraksız çilek, topraksız hayvan yemi ve aynı zamanda akuaponik, yani balıkla olduğumuz gübreyle hidroponik olarak bitkiler yetiştirmek üzere bazı çalışmalarımız vardı. Yaklaşık iki yıldan beri arkadaşlar bu kanalımız var. Ee, abone sayımızın azlığına bakmayın. Ee, izlenim sayımız yaklaşık aylık olarak iki milyon yüz altmış sekiz bin izlenimimiz var arkadaşlar. Ee, ve kanalın özelliği arkadaşlar, elektrik ve elektronik alanlarında da ekstradan deneylerimiz var. Kendi yapmış olduğumuz aletler var ve bununla birlikte e, bütün danışmanlıklarımızı ücretsiz olarak veriyoruz. İşini iyi yapan insanları da birbirleriyle buluşturuyoruz arkadaşlar. Bugünkü arkadaşlar topraksız tarımdaki deneylerimizden bir tanesi de şu kokopite eşdeğer bir malzeme geliştirmeye çalışıyoruz. Videoyu ilk defa izleyen arkadaşlarımız için bu malzemenin ne olduğunu soracak olursak, çam iğnesini yaklaşık üç milim, dört milim, beş milim uzunluklarında keserek bir dikim alanı oluşturduk saksılarda ve kendi profesyonel topraksız tarım seramızın içerisine yerleştirdik. Burada yaklaşık arkadaşlar şu an on dördüncü günü deneyimizin. Buradaki görmüş olduğumuz denek, ilk videoları da izlerseniz arkadaşlar zaten e, biraz daha kendini kurtarmış bir çileğimizdi. Ve şu an arkadaşlar çileğimizin meyve tuttuğunu, aynı zamanda tek dal üzerinde e, sekonder, primer, yani birinci çiçek, ikinci çiçek, üçüncü çiçek gibi e, çiçeklenmelerin olduğunu, aynı zamanda yapraklarının gayet sağlıklı ve büyümeye elverişli olduğunu, şu şekilde meyvenin şeklinin fena olmadığını görüyoruz. Bakın şurada da meyve tutumları var arkadaşlar. Ve aynı zamanda köklerde arkadaşlar bakın kardeşlenme dediğimiz kardeşlenmelerinde geldiğini görüyoruz. Tam buradaki dikim alanımız arkadaşlar e, perlit, tarımsal perlit ve e, çam iğnesi, görmüş olduğunuz çam iğnesi arkadaşlar. Çam iğnesi. İkinci deneyimizde arkadaşlar e, çileğin küçükken diktik arkadaşlar. Buradaki yetişmeyi nasıl olduğunu görmek için. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk videoda da izleyeceğiniz gibi e, çok küçüktü bu. Yaprakların büyüdüğünü görüyoruz. E, şeyi görüyoruz. Bakın kardeşlenmelerin, şu dipteki kardeşlenmelerin çıktığını görüyoruz. Böylece arkadaşlar deneyimiz başarılı şekilde gidiyor. Bu deneyin amacı arkadaşlar yaklaşık iki dönüm serada elli bin liraya yakın kokopit maliyetimiz var ve bu ithal bir ürün. Dışarıdan geliyor. Hindistan cevizi kabuğu dışarıdan geliyor. Biz Türkiye'deki çam ormanlarındaki çam iğnesini kullanarak böylece kokopite eşdeğer bir ürün elde edip en azından bizim atığımızın kendi ülkemizde kalarak paramızın dışarıya çıkmasını engellemeye çalışıyoruz. Bu tarz videoların devamını izlemek için mutlaka kanalımıza abone olun. Beğeni tuşuna basın. Aynı zamanda zil bildirimini açın arkadaşlar. Zil bildirimini açarsanız yayınladığımız haftalık videolardan haberdar olursunuz. Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanet olun arkadaşlar.